15.000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
İyiyim Saygıncım, sen nasılsın? Tövbe tövbe ya. Hayda.
Evet, bir tane istek atmış, alalım hemen.
Merhaba. Oo maşallah.
Ya ama yanlış anlama da ben sarışınlarla PK yapıyorum ya.
O zaman anlarsın.
Ne olduğunu bile bilelim. Karı mısın, amcık mısın, nesin, orospu çocuğu musun, nesin amına koydum.
Tövbe ya. Ne kadar pis bir düşünce ya.
Bu halim çözülmez bin defa da yaksan, şöyle bir baksan.
Ji bo rûmeta xwe em ê canê xwe bikînin.
Bu ne lan? <clears throat> İşkur gençlik kurası ne? Bir şey mi veriyorlar? Hiç duymadım bu arada. Ama sonra cevap ver, sen hangi takımısın? Galatasaray. Hiç duymadım. Kapandı.
Oh yeah. No, I was just trying to get into like the holiday spirit or whatever, and it
Yeah.
much.
Abo gidiyor saçlar.
Her akşam yarım 20 yıllık arkadaşlarım, çocuklarım. Yatıya kaldırım tüm evlerin fayansları.
Vay. Reis ya. Abi İstanbul'a ne güzel yağıyor ya. Ankara'ya niye yağmıyor ya?
Bir geliyor, bir gidiyor. Bir tam bütün sıkıntılar geçecek gibi oluyor. Hop gidiyor.
Oha, üşüyor mu lan? Ay düştü bir de.
Ya vallahi umarım eğlenceli geçer. 0-0 falan bitmez ya. Yani harbiden eğlenceli geçsin, başka bir şey istemiyorum.
Sahiden neredesin cane?
1, 2, 3 into the 4. Snoop Doggy Dogg and Dr. Dre is at the.
Oo.
It's like this and like that and like this and it's like that and like this and like.
Her yaştan kişi açıp
Benim arkadaşlarla yaptığım kardan adamı büyük çekmecenin paylaştı. Niye? Ne yaptın ki? Ne kardan adamı yaptın?
dinliyor, volüm inmiyor.
<laughs> Uçuyor la bunlar. <laughs> Kardan dev mi yapmışlar?
Sesim inliyor, bunu hissetmeyen kesin bilmiyor.
<laughs> Arkadaki göçün.
Taş gibi zaman silmiyor, sırt hayvan gibi.
O ne? Ha insan. Bu nasıl şaka lan harbiden? <clears throat>
دندن لي والطبل طب طب طبني طب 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 طب.
Kocaeli bu galiba.
Ben bundan böyle Amon'a tapmıyorum. Ve bir tek Allah'a iman ediyorum.
Oha. Ev yapmışlar.
Bu da gelir, bu da geçer.
Yuh. Kombine bak, mükemmel. <clears throat> Okuyor musun? Kaça gidiyorsun? <laughs> Sil Hoca kokuyorum, hostes olacağım. Oha, hangi sektörde sayılırsın sen? Sabiha Gökçen'de Burger King var ya, orada çalışıyorum. <laughs> Anladım.
Bizimkisi bir aşk hikayesi.
And you don't seem to understand.
Sana diyor Buğra, gay misin? Oe. Oe. <clears throat> Eren ya, bugün çok utandırdın beni. Neden? Çünkü sürekli dudaklarıma bakıyordun. Sana bıyığını kesmeyi nasıl söyleyeceğimi düşünüyordum. Orospu çocuğu. <laughs> Tövbe ya.
Hava bugün pompalı.
Aklında tut, olmuyor sabah yaz avcuna. Bir Kasım sabahı gelme beni bu asla.
Yutamayacağını bildiğin lokmayı neden yedin? Niye yaptın oe?
Başladı ya. Oe. Oe. Oe.
Aa, aa, aa arkadaşlar.
Aa, arabayı bıraktı gitti, araba kayıyor. Ne olacak bir kartopudan?
Aa, adamın arabası gidiyor. Aa, kaza oldu.
Oh, iyi oldu.
Milyonlar, 10 milyonlar var. Ve işte o an geldi çattı. Galatasaray Fenerbahçe derbisi. Dünya derbisi başlıyor.
Abi. İnşallah 0-0 olmaz.
Ben bu kayınbabama yemek götürüp geliyor. Ben bu kayınbabama yemek götürüp geliyor.
Aa. Şu ses çok güzel ya. Hayatımda hiç bebek sevmedim.
Biz bize benzeriz.
Şakasız hayatımda hiç bir tane bile bebek sevmedim, biliyor musunuz? Hiç yani. Ne zaman seveceğim acaba? <laughs> Vallahi bir tane bebek sevmedim. Hayatım boyunca bir tane bebeğe dokunmadım. Bir tane bebek sevmedim. Çevremde bebek yok. Korkuyorum ya da sokakta bebek görünce sev sev aa falan olmadım. Niye? Arda'yı da mı? Yani Arda kardeşim. <laughs> Ama hiç bebek sevmedim hayatımda. Kardeşimle aramda çok yaş farkı yok. Bebeği de zorbalarsın sen. Bilmiyorum, sokakta da gördüm. Kız arkadaşlarım seviyordu. Ben hiç sevmedim. Ben bebek... Bana tatlı gelmiyor bebekler. <laughs> Yani bana tatlı gelmiyor. Mesela şu tatlı gelmiyor bana. Normal bebek. Yani normal bebek. E bunu ooo yapmam ben mesela. <laughs> Zorbalık değil, çirkin demiyorum. Yani normal bir şey geliyor hani. Bilmiyorum. Hani insanlar yolda durdurup seviyor ya. Ben sevmiyorum yani. Hiç içimde öyle bir şey olmadı. Annem de böyleymiş. Annem de diyor ki ben diyor seni doğurunca bebek sevdim diyor <laughs> mesela. Annem de hiç bebek sevmemiş çocuğu olana kadar.
Ve çevremde hiç bebek olmadı. Anne olunca anlarsın dedi annem de bana.
Bize benzeriz yatarız da mapusa. Düştüm mapus damlarına öğüt veren.
İlk başta kimse ne adını biliyordu ne de yaptığına anlam veriyordu. Meydanda sadece duran bir adamdı o. Ama yaklaşık bir saat hareketsiz kalması dikkatleri yavaş yavaş üzerine çekti.
Bir gün birinden altı yemezsen Real Madrid ertesi sene yenemezsin abi.
MSÜ mü var? MSÜ ne zaman?
Hemen hemen öbürünü gönderin hemen. Sıradakini hemen gönder, ritim kaçıyor bizde. Bizde de ritim kaçıyor.
Ne oldu anne söyle.
Evet, ritim kaçıyor abi.
Ritim kaçıyor.
İşimizi bitirdik. PUBG oynamaya gideceğiz. Red Bull'umuzu alacağız.
Bugün müydü? Bugün sabah mıydı MSÜ? Şaka yapıyorsunuz ya. <laughs> Benim hayatla alakam anasını satayım. Aa desenize oğlum bari bir, umarım iyi geçer falan derdim. MSÜ bu zamanda olmaz ki. Oo bitmiş ya harbiden. <laughs> 4 saat önce diyorlar. Niye hiçbiriniz bahsetmediniz? Da şey şans falan dileseydim. Nasıl geçti MSÜ'ye girenler? <clears throat> En son ne zaman habere baktım? Ben Twitter'da geziyordum. MSÜ ile alakalı bir şey görmedim ki. Kitlenin yaş büyümüş <laughs> galiba ya da hiçbiri siklemiyor, okumayacak. Fena girmiş diyorlar, çok zormuş. Çok iyiydi. Burası sen MSÜ'ye mi girdin? Teşekkür ederim. Evet oğlum, gittin mi? İyi mi geçti? Geçen yayın madara oldu atladın atlaması haberin olacaktı. Ha. Süvari olacağım inşallah, piyade olacağız inşallah. Altı altında iki kişi yazmışlar. <clears throat> Başkentte görmüşsen ne okuyorsun? Geçen sene görmüşsündür reis. Ben başkentte değilim.
İçeceğiz, PUBG oynayacağız. Ta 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 ta.
Vay be.
Bizdeki yaralar kanamalı.
Sürekli sana otistik yazıyorlar. Neden diye sordum galiba. Sen biraz beni ikna etmeye başladın Hiroş.
Çocuksu havalar karaladı sütü. Ben de bu aralar taramalı. Keselerim bozmadım aralarını.
Sana girsin bu Buğra. Laf arasında da Buğra'ya sokuşturuyorum ya lafı.
<laughs> Oğlum çok odaklanmış galiba. <laughs> Nasıl nefes veriyor?
Reis.
Ve aleyna aleyküm selam kardeşim.
Reis sana çok ilgi duyuyorlar burada. Maşallah içeride gelene kadar yarım saat sürdü.
Yüce Allah hepsinden razı olsun. İnşallah onların sevgilerine layık oluruz. İnşallah yaşadığımız sürece onları hiçbir zaman mahcup etmeyiz kıymetli dostum.
Hala tuttuğum için kendimle gurur duyuyorum. Teşekkür ederim. Bakışlarının güzelliği. Oo reis, arkaya bakmayın. Bir şey diyeceğim. Evet bu arada mesela yolun ortasında durduğunuzda arabayı sürüp sizi götürüyorlar mı yoksa siz oradan eve mi dönüyorsunuz? Bir dakika, nasıl olacak ki o? Ne yapıyorlar kalınca? Yaşamadım ki hiç. İniyorsun. Tamam iniyorsun da onlar mı götürüyor yoksa <laughs> yolda mı bırakıyor?
Bak yine öyle. Bak yine ekmek. Yine Diyarbakır tırnaklı. Hele bu turşuya bak lan.
Ayrıyeten o Okan Hoca da beni konuşturmasın. Öyle Yusuf Barasi'ye siktir git içeri gir.
Bir dakika falan seyrettim Raşit Ghezzal'ı. Oyuncuyu bir gördüm. Dedim ki ya bu oyuncu nerede? Bir dakika falan seyrettim telefonda. Dedim hemen getir bunu. Hemen getirin bunu.
Hostmuş.
Of! Yılan desene.
Yılan.
Oğlum benim amaçlı giren çok vardır ama.
Yara bana düşmanım ol gel. Düşür beni koynuna boğ.
Zarar bir yere gitmemeye kararlıyız. Çığımızdan aralıyız. Değme kardeş yaralıyız.
Of çok iyiydi ya. Ya da peynir ekmek.
Yattığı yer incitmesin reisi. Enişte yine kendi kalesine mi attı? Ciddi misin? Samet Akaydın harbi nasıl oynuyor, hala futbol kariyeri var?
Bu pist yapılmaya başladığından beri biz arkadaşlarla hep Schumacher, Schumacher deyip duruyoruz.
Schumacher nasıl gidiyor diye soracaktım ben de.
İyi, kazanacak galiba ya.
Ne kadar güzel.
Sayın seyirciler, 7 kez dünya şampiyonluğu kazanan Alman Formula 1 pilotu Michael Schumacher, Fransa Alplerinde kayak yaparken kaza geçirdi. Schumacher'in durumu kritik.
Ne biçim araba? İndira Gandhi yapacaksın değil mi? <laughs> Getirdi. Promosyonunu ben yedim diyorum.
Bacakları Roberto Carlos gibi olmuş.
Yalnız başıma öleceğim, kim öleceğim burada ben.
Kalk sen bir pes oynayalım.
İlkbahar temizliği yapılıyor ya mahallede. Bir daha da baklava. Sana ne yapacağım?
Çaresiz hissettiğim çok zaman oldu. Sabredeceksin, dua edeceksin, bekleyeceksin. Hiçbir şey ila nihai sürmüyor. Mutlaka her şeyin bir sonu var. Çok kötü günlerin de sonu var. İyi günlerin de bir gün biteceğini bilmek lazım. Ama işte ölümden başka her şeyin çaresi var.
Kolu aldı. Arm triangle geliyor. Telaba'dan.
Sözleşmeyi arasam komutanım, şehit falan olursam bu videom sizde kalsın. Saygılar.
Çok zor bunu çalmak ya. Bunu çalanlara helal olsun.